Evet arkadaşlar, bugün sürekli bu oyunu oynuyoruz. Oynamıştım daha önce. Bu arada ses kısacağım. Öbür bölümü ben izledim.
Mutluluğu görülmeye değerdi.
Çok fena ses vardı. Oyun o kadar bir sesliydi ki. Evet, oyun böyle bir şeydi.
Tekmeledi, kadını ise saçından
Davul tüfeği yok. Benimki de güzel.
kocasını da
Hop. Gel buraya. Gel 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 gel.
Kadının şiddet gördü ve yardım çığlıklarının sokağa inlediği yer
Öldün. Bir var.
İki kadın kaldırımda oturuyordu. Yanlarına bu adam geldi. Geldiği gibi de şiddet başladı.
Hop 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 hop. Evet.
Başladı. Genç kadın
Bu kim, bu kim, bu kim?
kaçmaya çalıştı.
Allah. Bu ne?
Çalışınca bu kez de diğer kadın yerde sürükledi, şiddetle devam etti.
Adam nereye sıkıyor? Gel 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 gel.
Az önce adamın şiddeti
Oyundaki birinci kişi bu adam.
arkadaşını o adamın elinden kurtarmaya çalıştı.
Neresi? Bu arada çok güzel bir yer bura.
Gördüğü tepki gösterince
Oğlum buradan adamlara çok iyi saldırılıyor.
güvenlik görevlisini tehdit ederken iki kadınsa canını kurtardı, kaçıp gitti.
Bir tane.
Olmadılar. Polis bu görüntüleri ihbar kabul etti. Saldırganın peşine düştü.
O adamda çok güzel bir şey var. Bu ne oğlum?
Kanal Haber'e hoş geldiniz efendim. Bugün 10 Ocak Cumartesi, ben Merve Büyükşehir Çelikoğlu. Ülkemizde Suriye'deki
Şuradan birini avlayalım.
Son mahalle de teröristlerden temizlendi. Yani kentin tamamı PKK-YPG'den kurtarıldı.
Bu kim?
Canlı kalkan olarak kullanılmak istenen siviller de
Adam 47 kişi öldürmüş.
Halep'teki son durum.
Evet. Şuradan.
Son mahalle Halep operasyonunda sona
Çok çok acımasız bir hikaye. Pizzo.
temizlendi. Hem asker hem polis şu anda Şeyh Maksut Mahallesi'nde.
Hemen gir, hemen gir, hemen gir.
Suriye yönetiminin terör örgütü PKK'ya
Tesis.
için verdiği başlamıştı operasyon.
Ben burayı istiyorum. Buraya açıldı.
Suriye ordusu terörü bitirmek
O takım karşılaşması.
Teröristler bölgeyi terk
Hile açanlar var lan.
etti ama Suriye ordusu durduramadı. Önce Eşref
Gel gel gel, teke tek. Daha biri yok zaten. Direkt başlayayım ben öldürmeye. Hop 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 hop. Adam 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 adam.
Mahallenin girişinde tam da bu alanda bir tane mayın var. İşaretlenmiş ve patlatılmaya hazır.
Hadi. Adam var, adam var, adam var. Hop. Hop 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 hop.
Dronlar durduruldu, dronlara atışlar gerçekleştirildi. Şimdi mahallenin sıfır noktasındayız.
Ding da bum bum ding da ding.
Sıcak noktaya İran'a gideceğiz şimdi. 31 eyalette eylemler İran ülke
Lan bu ne, bu ne, bu ne?
bölgede yine
Adam hile açmış. O ne biçim koşuyor?
tek tek trafikler yapıldı. Ülke 2 gündür internet erişime de kapalı.
Canım bitti.
80'i aştı altında.
Oo.
Amerikan Başkanı Trump da yine Tahran yönetimini tehdit etti. İran'da son 24 saatte
Ding da bum bum. Hop. Bu ne? Tralerot yok. Ding da bum bum ding da. Bu adam çok iyi. Hemen şuradaki adamı öldürelim diyecektim. Bazı kişiler gerçekten hile yapıyor. Ding da bum bum. Hop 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 hop. Ding yala ding dam bo. Ding da la tararip tap tip tap ding yalo. Hop bum. Hadi evet vurduk. Ding da bum bum.
Sokağa indi ve göstericilere meydan okudu.
Bum bum dünya dünya.
Amerikan Başkanı Trump bir kez daha eylemcilere destek verdi. İfadeleri yine tehdit
Ben atlayacağım, dur dur. Ben atlayayım. Ana zıplıyoruz la. Ben direkt öldüğümüzü düşünüyorum.
Buna konuşmaya niyeti yok. Eylemciler de sokakları terk etmeyeceklerini belirtti. Olayların nasıl sonlanacağını zaman gösterecek.
Hop hop hop. Hop, silahımı almaya çalışan kerizi öldürdük.
Benzer bir cinayetle devam ediyoruz. Geçtiğimiz Temmuz ayında Nuriye kayıp başvurusunda bulundu.
Silahım çok kötü kardeşim. 100 binlik bir silah neden almak istersiniz ki?
Derinleştikçe oklar kadının eski eşi ve öz oğluna çevrildi.
Hadi lan.
Kadının eski eşi ve oğlu tarafından öldürüldüğü, sonrasında boş araziye gömüldüğü ortaya
Hadi. Niye herkes? Kızlar vallahi çok şeker. Kızlar bana TikTok çeker. Ben sonra hep rap yaparım.
Birlikte öz annesini öldürdü. Şile'de ormanlık bir alana gömdü. Ardından Pınarbaşı'na gidip orada dualar. Geçtiğimiz Temmuz ayında annesi Nuriye Dilmaç için kayıp başvurusunda
Hemen hemen koş. Lan lan bu kim? Var ya, herkes bana saldırıyor. Ana, özelliklerimiz varmış lan.
Onu öldüren eski eşi de oğluydu. Dursun'un cinayetinde tüyleri diken diken oldu.
Bu ne? Hop.
Arkadaşından
Vallahi özelliğimiz varmış.
eşime mesaj atıp tanışacaksın dedi.
Daha yeni öğrendim.
Geleni yaptı. Kadınlardan bir süre konuştu.
Bu ne?
Sonra da konuşmak için gün belirledi.
Hız.
Dursun oğlu ve arkadaşı bir saat
Hop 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 hop. Dünyalı dından bu. Dırı dırı dırı.
eşini araçta yumruklattı.
Ya.
Onu boğarak canına kıydı. Oğluysa o anları izliyordu.
Hop, ben de atladım.
Ölen annesini eve götürdüler. Kadının gömdüğü bedenini bir aldılar.
O ne?
Daha sonra toprağa yatırdı.
O ne? O ne? Gel buraya.
Aradan aylar geçti. Polisin yaptığı incelemelerde oklar eski evlerine operasyon yapıldı.
Hop. Ya.
Sorguda oğlu Eren
Çek bunları, çekeyim sana.
cinayetine de gidip dua etmiş. Eren annesini nereye gömdüklerini herkese söyledi.
Hop. İşte o birileri olan bir yer.
Olarak konuşan 6 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ekiplerin çalışması
Sümüklü böcek diyor ama biraz ayıp olmadı mı?
Yönelik uyuşturucu soruşturmasında yeni operasyonlar düzenlendi efendim. 6 gece kulübü ve Bebek'teki ünlü bir otele baskın yapıldı. O otelde 110 oda olduğu ortaya çıktı.
Hadi.
Düzenlenen ve Kerem Görgüzel'in de Olduğu 7 kişi gözaltına.
Bak kim var burada.
Bir otel 6 gece kulübüne operasyon
Abone olanlar için açıyorum.
Can Yaman ve Selen Görgüzel'in de bulunduğu 7 ünlü isim
Oo, abone olanlar için çok güzel bir şey geldi.
ünlülere yönelik yapılan operasyonlar Önce Bebek'te bulunan bir otele 200 jandarmayla baskın düzenlendi.
Bu arada ben bunları niye takamıyorum?
Operasyonda otelin her katında ayrı bir jandarma ekibi vardı. Otelin her tarafı didik didik arandı. O aramalarda hassas burunlu narkotik köpekleri de bütün odalarda uyuşturucuya dair bir iz aradı.
Şimdi şunu aldım.
Çevredekilerin iddiasına göre aramalarda otelde gizli bir oda olup olmadığı soruldu. Otel yönetimi ise böyle bir gizli odanın olmadığını söyledi.
Ancak ekiplerin dikkati gizli odayı ortaya çıkardı.
Bu kaç?
İşte bu odada ünlülerin toplandığı ve uyuşturucu kullanıldığı iddia edildi.
Cehennem. Uf.
Jandarma ekipleri her odalardaki yataklar, dolaplar, halılar, tablolar, kıyafetler
Ben bunu alsam mı lan? Benimki daha güzel. Taramalı hep daha güzel olur.
işte giriş kapıda
Keşke bir minigun'ım olsun. Çek bunları, çekeyim sana.
operasyonun birçok detay var. Operasyondan sonra otelin tüm kapıları tamamen kapatıldı ve giriş kapısının karavan konuldu.
Bu ne? Aha. X-Bonix'siz.
Otelde bunlar yaşanırken ekipler farklı gece kulüplerine de baskınlar yaptı. O kulüplerden birinde ünlü oyuncu Can Yaman da vardı. Üzeri arandı, uyuşturucu madde çıkınca gözaltına alındı. Can Yaman karakola götürülürken başka mekanlarda Selen Görgüzel, Ayşe Sağlam,
Ne? Keskin nişancı tüfeği ne?
Sağlam gözaltına alındı.
Bu arada söylemeyi unuttum.
Soruşturmayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyordu. Gözaltına alınan ünlüler uyuşturucu kullanmak ve yapmak ve teşvik etmekle suçlandı.
Cilt kutuları açabiliyoruz. Mesela bir tane elmas açalım mı?
Ünlüler
Elmas satın aldım.
kurumuna götürüldü.
Elmas. İki tane aç.
Boşanma aşamasındaki koca Adana'da eşine kabusu yaşattı.
Durdu.
Önce arabasıyla eşinin aracına çarpıp durdurdu.
Uuu.
Sonra da arabadaki çocuğunu vermeyen eşini sokak ortasında dövdü, yetmedi.
Tamamlandı. Açtım.
Peşine düşüp arabasıyla defalarca çarptı ona.
Yeter. Hadi.
İşte o akıl almaz anlar.
Oy güzel.
Bak bak bir daha vurdu. At.
Taktım ben bunu.
Bak bak görüyor musun? Bak bir daha vurdu bir daha.
Peşine düştü, yakaladı, saldırdı.
Ekipman.
Arabasına defalarca çarptı. Görenler olan bitene inanamadı.
Kimse de yardım etmiyor. Şu işe bak, rezilliğe bak.
Adana'da
Oo, böyle bir şeyler varmış.
aşamasındaydı.
Bu hafta bedava.
Öfkeli adam arabasıyla eşinin peşine düştü, arkadan çarpıp durdurdu onu.
Ay dur dur bir tane. Bir daha vurdu.
İddiaya göre çarptığı arabanın arka koltuğunda çocukları vardı, onu almak istiyordu.
Ne? TNT'li oyuncak kamyonu uzaktan kumanda kontrolü. Bu ne? Hemen 5 adet kumayı hançerini fırlat. Vücuda 75 darbe, kafaya 200 darbe.
Tepki gösterirken bazıları da
Şu neymiş ki? Bir bölge bomba atması için bombardino krokodili. Ne alaka?
kendini kurtarmayı başardı. Arabasını ama kocası
Tamam. Şunu bombardino krokodilo yapalım. Oldu. İyi bu.
Bak bak bir daha vurdu. Abo! Yazık kadına ya. Abo!
Silah oyunu. Ha, bu ne?
arabasını arkadan
Ana PUBG'deki şey verdi.
Bak takip ediyor
Bu çok iyi lan. Mesela çok seviyorum. Hem dürbünlü hem de taramalı. Şöyle bir keskin nişancı şeyi var.
derken bir çarpma
Hem de taramalı.
Bir daha vurdu. Bak bir daha vurdu.
Ya.
Kadının yaşadığı çile ve korkunun nasıl bittiğini ise henüz kimse bilmiyor.
Muğla'da yaşayan Rus kadın çocuğuyla birlikte eski eşi tarafından acımasızca katledilmiş.
Ana silah oyunuymuş. Her birini öldürdüğünde silahın değişmesi.
İkisinin de cansız bedenleri bir uçurumda halde bulunmuştu.
O benim AK.
Cinayetle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı efendim.
Bunu bilen bilir. Çok çok kötü bir şey.
Katil o dehşetten sonra 4,5 saat boyunca evde temizlik yapmış.
Bu vurmuyor ki. Oy. Mis gibi.
Vizyonsuz damat eşinin dedesinin canına kıydı.
İddia 5000 para.
1 yaşındaydı, Ordu'da yaşıyordu. İddiaya göre torununun eşiyle arasında para yüzünden
Şimdi bu ne işe yarıyor?
yaşındaki damat yaşlı adamı ahırda bıçaklayarak katletti. Kaçan katil zanlı
Ne kadar kötü bir şeymiş.
tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Oy şekerpaneyiz be. Lan bu neyin?
Bodrum'da yaşayan Rus uçurumdan atılmıştı.
İskelet tabancası.
Kan donduran cinayet yeni detaylar ortaya çıktı.
Vur vur vur. Anam.
Gayrimenkul alım satım işiyle uğraşan Irina Divizov
Evet çocuklar bugün
ekipler izlerini sürmüş, dik bir yamaçta anne ve kızının çarşafa sarılmış cesetleri bulunmuştu.
patlat.
O cani kızla biçti. O cani küçük erkek çocuğunu da yanına alıp
Oğlum.
Bombardino Crocodilo.
Bombardino Krokodilo.
için cinayet mahallinde kaldığı ve bu
Bombar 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 bombar.
anlaşıldı. Sonra da kadının otomobiliyle
Beni kim öldürdü Allah aşkına?
uçuruma atmıştı. Üstelik eski eşinin evini daha önce de
Bombardino Crocodilo.
Oğlum bu çok komik lan.
çıkarılmıştı.
Gizli bir yerde yapman lazım.
Türkiye'ye iadesi için çalışmalar sürüyor.
Enes Doğan'a
Bombardino Krokodilo çağırdım.
19 yaşındaki genç parasını yanına ikili arasında kavga cinayete kurban gitti.
Bombardino Krokodil. Bombardino.
Dolaşırken yakalanan katil ise tutuklanıp
Ana bunu vururlarsa ben de mi ölüyorum?
Kar yaklaştı.
Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Türkiye'yi soğuk kar tekrar geliyor.
Pompalı geldi.
Uzmanlar özellikle için de uyarı yaptı.
Vur lan şuna.
Yüksek
Hop, hançer atıyordum.
okullar tatil olacak mı? İşte detaylar.
Oo, bu adamın da güzel özellikleri var.
Önleminizi aldık. Evet, soğuk fırsat beni seçti. Ya daha fırtına bekliyordum ama
Ben patlıyorum.
Ağaçlar devrildi, çatılar uçtu, denizde dev dalgalar oluştu. Bugünse İstanbul'da adeta dört mevsim bir arada yaşandı.
<clears throat>
Sabah çok soğuk, yağmurluydu. Şu an gayet güzel. Ben karşıdan geliyorum. Karşıda da fırtına vardı. Hava bayağı
Fırtına.
Öğle saatlerinde güneş gelmiş, sesini hafifletti.
Lan.
Uyarı var. Akşam saatlerinde yolun
Herkes çok güzel silahları var.
Soğuk geçti İstanbul'da.
Fırtınabilecek yerine Sibirya üzerinden soğuk ve yağışlı hava gelecek. Bir uyarı da karla ilgili. Kar tekrar geliyor.
Bugün bir soğuk hava Marmara'dan başlayarak işte Balkanlardan gelen hava bizim Türkiye'de kar yağışını getirecek.
Kar yağsın mı? Evet, yağsın.
Pazar akşamından itibaren
O minigun, minigun, minigun.
Bir günde 8 derece
Minigun'la ben bir başkayımdır.
Güzel
pazar gecesi, pazartesi ve salı.
Ya minigun'dan sonra bu gelir mi Allah aşkına?
İstanbul'da şehir içerisinde de yer yer
O Uzi geldi.
Okullar tatile
Ama bu Uzi başka ya.
Okulların tatil olmasında fayda var İstanbul'da.
Ve bir uyarı da
Çıkmayın dışarıya.
Arabamızı aldım. Bam bam gidiyorum.
Öğrencilerin üzerine
Bam bam ama si ke ke po ma ma.
iki genç arkadaşları onları kurtarmak için elleriyle karı kazdı.
Fantastik.
O anlar manzaraları var sırada.
Vurun be. Çat çat.
Aslı saniyeler sonra
Yemin et gerçekten bir gıdım canı kalınca mı ölüyorum?
altında kaldı.
Ölmeye ilk çıkan kişi öldüreceğim demişti. Diyecektim. Ve öldürdüm. Yine ilk çıkan.
Otobüsler hatta minibüsler yolda kalıyor.
Oğlum ben de.
Kurtarmak için canla
Hop.
Muş'ta da
MVP nasıl ben değilim?
kar kütlesi birikmişti. Bu genç başına geleceklerden
Retro merkez açıyorum ben.
üzerine kar kütlesi düştü gencin kaçmaya
Ben retro merkez seviyorum.
çalıştı. Hastaneye kaldırılan kişinin sağlık durumu Durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Bayrak yakalamaca.
Şemdinli'de de bir binanın çatısında biriken tonlarca
Ning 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 ning.
aşağı kaydı.
This one reggae. Da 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 Let's go.
Mahalli yaşandı.
Evet, burada bir fizik hatası var.
Mercan
Ben buraya geliyorum ama orası yukarı kalkmıyor.
üzerine yurt biriken
Mr. Mango. De de de.
Çevredekiler kız öğrencileri kurtarmak için zamanla yarıştı.
De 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 de.
Tutuklanan iki öğrenci hastaneye kaldırıldı. Yine Hakkari'de gün boyunca etkili olan kar dağın yamaçlarında birikti.
Ne yaptım ben?
Üzümcü köyü yakınlarında çığ böyle
Ö, Ö, one, no, no, yo.
veya yaralının olmadı.
Ve buzul. Ne kadar kötü bir şey.
Ise yurdun batısında fırtına etkili olmuştu. Ağaçlar devrilmiş, çatılar uçmuştu.
De de, ding do. This mango. Dıp dıp dıp. Dıp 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 dıp.
O tabela parkında yürüyen bir kişi tabelanın altında kalmaktan sağ ayağıyla kurtuldu.
Dıp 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 dıp. Dıp. Ding ding.
Şimdi ekranlarınıza getirmiştik.
Oğlum ben hançeri attım.
Bir baltayla öldürmüş, sonra da
Hançerle öldürdük adamı.
o caninin kan donduran cinayetini nasıl işlediği ortaya çıktı.
Bu hançer çok güzelmiş. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bakın dur adam. Adam bul, adam bul, adam bul.
Cinayetinde yeni detaylar ortaya çıktı.
Adama şöyle gideceğiniz, hançer atacaksın.
Babasının anlaşıldı.
Make de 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 dıp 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 dıp.
Can Turan'ın oğlu iddiaya göre babasına ait gayrimenkulleri bir süre önce satmıştı. Bunun üzerine yaşlı adam Yunanistan'dan memleketi Tokat'a
Memleketim Tokat. Vıttı vıttı.
Baba oğul arasında miras yüzünden tartışma çıktı.
Ve
Cani evlat 79 yaşındaki adamı baltayla katletti.
hop. Gel lan buraya.
Adını işletmesini yaptığı sitenin havuz deposuna gömdü babasının cansız bedenini. Üzerini de kireç temizlemeye çalıştı.
Ding ding. Bir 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 bir. Bir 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 bir.
Kızları babalarından haber alamayınca polise haber verdi. Gözaltına alınan oğlu sorgusunda cinayeti itiraf etti. Öte yandan katilin
Hop şöyle.
verdiği öğrenildi.
Makers.
Olayla ilgili 5 şüpheli de hazırlandı. Soruşturma sürüyor.
Efendim, Edirne otogarında akıl almaz bir kaza yaşandı. Sefere hazırlanan yolcu grubu otobüsü karıştıran yedek şoför meslektaşını ve motoru ezdi.
Kafayı çalıştırdık.
İkisi de hastaneye yetiştirildi.
Buradan buraya geldik.
Ama talihsiz şoför kurtarılamadı.
Şuradan şuraya.
Sırada kaza anları var.
Hop hop.
Sürücü bir kaza daha son buldu. Yağmur sonrası kayganlaşan yolda aracın kontrolünü kaybeden sürücü savrulup park halindeki 4 arabanın arasına daldı.
O birinciymişim. Meso Maker.
Arabalarda büyük hasar oluşurken yaralı sürücü hastaneye yetiştirildi.
Le le le. Le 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 le. Le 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 le.
Edirne otogarında Antalya'ya yola çıkan otobüsün bagajları yükleniyor.
Lecho. Make make.
Şoför aracı çalıştırdı, sonra da hareket ettirince birazdan direksiyona oturacak şoförü ve muavini ezdi. Olay yerindeki
D d d d d d d d d.
Yaptı. Ağır yaralı şoför hastaneye kaldırılsa da kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Muavinin tedavisi sürerken yedek şoför gözaltına alındı.
Maker.
Amasya'da sermaye evinin önündeki otomobilleri kornamak isteyen motosikletli kontrolünü kaybedip devrildi. 1 kilo taklalar atarak ancak durabildi.
Haydi. Hadi ele öbür ya. Vay vay vay. Ama tatlanmış gönlüm.
Hastanede ciddi parçalarla çalışan sürücü direksiyona oturmasını kaybetti.
Hop gel sen şuradan. Oradan gel. Buradan gel.
Önce park halindeki araca, sonra merdivenlere çarptı, ardından
Oğlum. Bir ahşap kutu, bir mücevher. İki pasif öldürmeler.
Edirne'de dikkatsiz
Pasif öldürmeler ne ki?
Arabayla elektrikli bisikletin çarpıştığı kazada ikisi çocuk, 3 kişi yaralandı.
Gel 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 gel.
Ve benzer kazalar işte kameralara böyle çarpmanın şiddetiyle savrulan yayalı motosiklet sürücüsü hastaneye kaldırıldı.
Öldür.
Bursa'da yaşayan Ersin Yalçın'ın başı sahte siparişler ve asılsız ihbarlarla
Biri bana vursun da öl.
Kapı zili gece gündüz çalıyor.
Bir tane tuttursan ölecek.
Sürekli yemek getiriyor.
Bana bir tane tutturursa ben ölürüm.
Evine sahte sipariş gelen iki çocuk babası isyanda.
Ama ben bir canlı, o tüm canınla beni.
400'e yakın sipariş geldi.
Motokuryelere gidecek geldiği bir yere gitti. Asılsız ihbarlar, sahte
Pasif öldürmeler ne ki acaba ya?
hayatı adeta kabus gibiydi.
Her türlü ihbarda bulunuyorlar. Bomba ihbarı,
Bir adama diyeceğim beni öldür.
kızına şiddet uyguluyor ihbarı falan, kargolar.
Aa. Öldürün oğlum beni.
10 ay önce eşinden ayrıldı. Kas hastası kızı ile beraber yaşamaya başladı.
Öldürün lan bombardino.
44 yaşındaki adamı geçtiğimiz günlerde uzun yol bir numara aradı.
Menüye göre pasif öldürme diye bir şey yok.
Ve o saatten sonra hayatı bir daha eskisi gibi olmadı.
Öldürünce intikam sandım ben.
Nasıl bakmaya başladı. Otursa ayağa kalkacak, ne komşuların ne size uyku yok. Bütün hayatımız
Boom boom.
Öldüren motokuryeler
Hack hack.
sipariş getirmeye başladı.
Sabah 11'de başlıyor, gece saat 2'ye 3'e kadar geliyor.
Sahte İşlemleri devam ederken üzerine bir de asılsız ihbarlar eklendi.
Dedim.
Çabuk kaldırıyorlar. Ağır hasta olduğunu bildiriyorlar.
Acaba kaç seviyeyim? Şu an çok merak ettim.
Incelediler. Huzuru kalmayan Erkan Yalçın'a en sonunda şikayetçi oldu. Yeğeni bu çileden Bu şekilde bir ağır bir durum var.
Şunu ki. Silahı göreceğim.
70 yaşındaki
O B. Ben de yeni
söndüren ekipler buldu. Ama yangında değil, bıçaklanarak öldürülmüştü.
Akıtman yarığı.
Detayları.
Bu ne lan? Tabanca kullanıyorum biraz. Ha, bana bir keresinde bu tabancadan gelmişti.
Yeğeninin öldürüldüğü ortaya çıktı.
Liger. 40.000 bu. Böyle bu olur. 150.000.
Altına aldıktan sonra
Acaba bu kaç? Bu premium silah.
yangından değil bıçaklanarak öldürüldüğü ortaya çıkan araştıran polis yeğeni ve eşini gözaltına aldı.
O zaman
Sorguda suçunu kabul eden katil yeğenin 70 yaşındaki kadının altın ve paraları için öldürdüğü
bu videonun burada sonuna gelelim.
verdiği ortaya çıktı.
Sizleri seviyorum.
Olay sonrası yakınlarıyla Canlı yeğen ve eşi gözaltına alındı.
Görüşürüz. Bye bye. Dip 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 ding ding.